Farm Life'den herkese merhaba sevgili dostlarım. Ben Halit. Evet, bu videoda sizlere karantinanın önemini anlatacağım. Karantina neden yapılır? Yapılmalı mıdır? Gerekli bir uygulama mı? Bunlardan bahsedeceğim. Biz tabii ki kümesimizde çalışmalara devam ediyoruz bu arada. Kuşları dışarı çıkarmam gerekiyor. Dışarıda yemlemem lazım. Kuşları dışarıda bekletmem gerekiyor ki ben içeride rahat rahat çalışayım. Yoksa kuşlar zarar görebilirler. Üzerlerine bir şey düşebilir. Ben basabilirim. Şuradan şöyle biraz Trabzon hasırından alacağız arkadaşlar. Şöyle atalım. Yabaniler de gelmiş. Onlar da yesinler. Yiyin ha. Bol bol yiyin. Şimdi sevgili dostlarım, güvercinlerde karantina uyguluyoruz. Gerçekten yaparsanız gerekli. Yani gerekli bir uygulamadır. Yaparsanız sizin karınıza olur. Sebebi şu, şimdi güvercini aldık. Başka bir kümesten geldi. Ayaklarını dezenfektan ile temizledik. Dezenfektan nedir diye soranlar oluyor. Bu %80 alkollü kolonya da olabilir. %80 limon kolonyası da olabilir. Ya da %80 ya da %70 alkol oranına sahip başka bir şey de olabilir. Yani bu herhangi bir şey olabilir. Yani yeter ki %70, %80 alkol oranına sahip olsun ve cilde zarar vermesin. Yani bu rakının içine işte alkollü içeceklerin içerisine koyulan alkol gibi. Yani zararsız olması gerekiyor. Yoksa ellerimize de sıkamayız. Sıktığımız zaman zarar görürüz. Neyse, o konu biraz daha derin. O konuya hiç girmeyelim. Güvercin kümesten geldi. Başka bir kümesten geldi. Kümesinden geldiğinden dolayı ayaklarındaki gübreyi temizlememiz gerekiyor tabii ki. Bu ayaktaki gübreyi temizlememiz bizi salmonella gibi, E. coli gibi hastalıklardan koruyor veya daha farklı hastalık varsa, Newcastle gibi hastalıklar varsa bu hastalıklardan bizi koruyor. Ama bu yeterli oluyor mu? Sevgili dostlarım, bu yeterli olmuyor maalesef. Şimdi güvercin ayağındaki gübreden güvercini kurtardık. Ama bu güvercinin iç sisteminde hala bir hastalık var mı? Yok mu? Veya bağışıklık kazandığı bir hastalığa karşı artık, yani o hani bünyesine, o başka bir kümeste beslenmiş kuş. Başka bir kümeste yedirilmiş, içirilmiş. Artık orada hani farklı bir mikroba karşı bağışıklık sistemini geliştirmiş olsa bile o içerisindeki pislik de duruyor. Aynı bakteri onda mevcut. Şimdi bu güvercin ayaklarını dezenfekte edip kümesi, ana kümesimize aldığımız zaman güvercinin Sadece ayaklarındaki mikroptan kurtarmış oluyoruz güvercini ama içindeki mikrop hala duruyor. Ne oluyor? Kümesi alıyoruz. Güvercin ilk yapmış olduğu dışkıda bu mikrobu kümesin içerisine veriyor. Yani ya ayaklarının altına getirecekti gübreyi ya kendisi yapacaktı da getirecekti yani. Kümese girdiği zaman bu dışkı yapıyor. Eğer kuşunuzda hastalık varsa veya farklı bir kümesteki hastalığa karşı bağışıklık sistemini güçlendirmişse bu sizin kümesinizdeki bağışıklık sistemiyle aynı olmadığından dolayı o mikrobu dışkı yoluyla sizin kümesinize sokmuş olur. Biraz dolambaçlı anlattım ama fena değil. Bundan nasıl kurtulabiliriz? Tabii ki bundan karantina yöntemiyle kurtulabiliyoruz sevgili dostlarım. Karantina yöntemiyle kurtulabilirsiniz. Güvercini karantinaya alıp maksimum bir hafta yeterli olur. Bir hafta boyunca karantinada saklarsanız güvercinin sindirim sistemini tamamen boşaldığından emin olursunuz. Yani sindirim sisteminde komple kursaktan dahil olmak üzere yemi işte bağırsaklardan geçti gitti, taşlığa girdi, bağırsağa geçti, oradan dışkıladı gitti diye hesap yaparsanız maksimum bir hafta içerisinde komple A'dan Z'ye kuşunuz temizlenmiş olur. Karantina esnasında ne yapabilirsiniz? Kuşa bir şey vermek gerekir mi? Sevgili dostlarım, aslında çok garanti bir şey istiyorsanız, garanti olsun, bir sıkıntı yaşamayalım diyorsanız, yani Salmonella E. coli'de kullanılan ilaçlardan dozajında verebilirsiniz. Yani doz aşımı yapmadan, ağzına burnuna damlatmadan karantinaya aldığınızda verebilirsiniz. Yani nedir? İşte hani varsa bir ihtimal kalmasın diyorsanız ya da çok değerli bir kuşunuz varsa, bu değerli kuşunuzu eşleştirmek istiyorsanız ve eşi başka bir yerden gelmişse mutlaka floral verin. Bir hafta boyunca verin. Daha sonrasında bir hafta sonra kuştan emin oldunuz. Baktınız ki kuşta tamam hastalık dışarıdan görünen bir hastalığı yok. Bu kuşun iç sistemini de temizledik. Hadi floral de verdik ona. Komple kuşu pırıl pırıl yaptık. Ondan sonra eşe atıyoruz. Kafanız rahat olur arkadaşlar. Bu şekilde uygulamada yapabilirsiniz. Şimdi güvercin alıp bir gün karantina yapmanın hiçbir anlamı yok. Onu da söyleyeyim. Yani kuşu aldık bir gün saklasak olur mu? Bir günlük karantina olmaz. Açık açık söyleyeyim sizlere. Şimdi bir güvercin biliyorsunuz çatıda 3 gün tüneme yapabiliyor. 3 gün sonra artık vücudunda bir şey kalmıyor. Yani yemiş olduğu yemi ekstra bir yem yemezse 3 gün içerisinde tamamen sisteminden 3 günde atıyor. Ama bakın yem yemezse, ama siz güvercine <clears throat> yem yedirmeye devam ederseniz günlük olarak bu güvercin bu yemi sürekli tazeleyecektir. Onun için zaten karantinayı bir hafta garanti olur diyorum. Bir hafta normal. Garanti olur. Bazı arkadaşlarımız, bazı insanlar, bazı kuş bakan meraklılar 15 günde 20 günde karantinada tutabiliyorlar.
Yani yanlış bir uygulamadır diyemem arkadaşlar. Onlar garantici, garanti alıyorlar. Çünkü kuşlara değer veriyorlar gerçekten. Bu şekilde yapılıyor. Şimdi bir günlük karantina olmaz. Bir günlük karantina neden olmaz? Güvercini karantinaya aldınız. Zaten güvercin kursağındaki yem taşlığa gitmez bir günde. Yani 24 saatte o kursağın erime şansı yok. Güvercin zaten karantina yapacaksanız amacınız güvercinin iç sistemini temizlemek. Aynı zamanda dezenfektan ile dış sistemini temizlemek ve güvercini hatasız bir şekilde kümese almak. Bundan dolayı bir günlük, iki günlük karantina süreçleri karantina süreci sayılmaz bence. Bence öyle. Yaptığımız hesaplara göre arkadaşlar. Yani kuşların yemiş olduğu yem, işte yaptıkları dışkı, içinde hayvanın yemi dolaştırma süresi, kaç günde bir kendini yeniliyor. Bunları göz önünde bulundurarak, yani bir güvercin yem yemeden 3 gün mesela çatıda yatıyor. Ama bitkin düşüyor. Neden? Kursak bitmiş, taşlık bitmiş, bağırsaklar sıfır, yem kalmamış, zayıflamış. Geliyor hemen suya yumuluyor, hemen yeme yumuluyor. Ama karantinayı aldığımız zaman ölüyor. Karantinada kuşa yem veriyoruz. Şimdi kesin şöyle bir soru gelecek. Karantinaya kuşu alalım, yem yedirmeyelim, 3 günde karantina biter mi? Ya kuş 3 gün aç kaldığı zaman ona dayanır demiyoruz. Şimdi bir güvercin 14 saatten fazla, 12 saatten fazla aç kalmamalıdır diyoruz. Bir güvercini çok fazla aç tutmamalısınız. Bunu her zaman söylüyoruz zaten. Şimdi o güvercin çatıda kaldığından dolayı 3 gün aç. Yani orada bir risk var orada. Bir tehlike yaşıyor hayvan. Yani ölmekle yaşamak arasında bir tehlike arasında gidip geliyor. Güvercin 3 gün aç bırakılamaz. O güvercin ani bir şekilde ölebilir. O güvercin ani bir şekilde kaybolabilir. O güvercin dış ortama tamamen savunmasızdır. Atmaca, doğan gelir, karga gelir, martı gelir. O güvercin kaçacak enerjisi bile kalmaz. Yani alır gider. Karantinada kafese kapattığınız kuşu da 3 gün aç bırakmayın. Kuş enerji düştüğünden dolayı hastalıklara açık bir hale gelir vücudu. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Sakın sakın aç bırakmayın. Maksimum 12 saattir. Yani 24 saat aç kalan bir güvercin ölür mü? Ölmez ama hastalanabilir. Güvercin çok kötü rahatsızlanabilir. Yani psikolojik bu şu baş sallamalar falan var. Biliyor musunuz onu arkadaşlar? Baş salla baş. Baş sallama. Bu genellikle hastalıkların belirtisi olmakla birlikte aynı zamanda aç kalan güvercinlerde stres olduğunu da bilmenizi isterim arkadaşlar. Aç kalan güvercinlerde genellikle 24 saat aç kalmış güvercinlerde salla baş kronik olarak kalmaktadır.
Psikolojik olarak sallabaş gelmektedir arkadaşlar. Hepsi aynı değildir. Hastalığa bağlı olarak salmonella'dan gelen ayrıdır, E. coli'den gelen ayrıdır, başka bir hastalıktan gelen ayrıdır. Her hastalıkta ağır geçiriliyorsa, sinirsel bir dokuya dokunmuşsa hastalık, mikrop sinirsel dokuya bir zarar vermişse işte o zaman kronikleşiyor. Kalıyor, geliyor yani o sallabaş olayı meydana geliyor. Ama hangi hastalıktan gelmiş onu bilemem. Ama aç kalan güvercinler de psikolojik olarak da gelebiliyor. Bunu da bilmenizi isterim. Hatta kalıcı bile olabiliyor. Umarım karantina videosunu çok fazla abartmamışımdır. Umarım çok dolambaçlı anlatmamışımdır. Basit şekilde anlatmaya çalışıyorum. Umarım videomuzu ve konumuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz videomuzu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlarım. Videolarımızı paylaşalım. Kanalımıza henüz abone değilseniz yeni videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri açmazsanız yeni videolardan haberdar olmazsınız. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.